Ankara'nın Çankaya ilçesindeki yirmi altı katlı bir binada çıkan yangında üç buçuk aylık Aras Şahin ve annesi Hüsniye Çelik Şahin hayatını kaybetti. Yangın sırasında dumandan kaçmaya çalışan aile on yedinci kattaki evlerinden çatıya ulaşmaya çalıştı. Ancak yirmi üçüncü katta dumana yenildi. Baba Mustafa Şahin ise ağır yaralı olarak hastaneye kaldırıldı. Yangın Yaşamkent Valero sitesinin dördüncü katında elektrik kontağından çıktı. Duman kısa sürede tüm binaya yayıldı. Site sakinleri balkonlardan yardım istedi. Birçok kişi itfaiye ekiplerince kurtarıldı. Olayda ayrıca güvenlik görevlisi Muharrem Çetinkaya da yaşamını yitirdi.
Önce inmeye çalışıyorlar. İnsanlar yukarı görünce bunlar da tabii kucaklarından çocuk e, çıkamıyorlar. İşte yirminci kata kadar çatıya çıkmaya çalışıyorlar. Ama çıkamıyor. Orada nefesleri yetmiyor artık. O, orada. Biz olaylardan ders almıyoruz.
Soruşturma kapsamında binanın müteahhiti gözaltına alındı. Yapılan incelemelerde yangına neden olan şaft bölgesindeki tesisatın uygun olmadığı, şaft kapılarının ise yönetmeliklere aykırı şekilde ahşap malzemeden yapıldığı belirlendi.